Yıldırım Belediyesi çocuklara karne hediyesi kapsamında "Karne sizden, akvaryum bileti bizden" kampanyası başlattı. Sömestr tatili boyunca tünel akvaryumunu ziyaret etme fırsatı bulan öğrenciler, Yıldırım'ın ilk ve tek tünel akvaryumunda su canlılarını yakından gözlemleyebilecek. bin metrekarelik alanda kurulu gölet akvaryumunda beş bin yetişkin ve yirmi bin yavru koi balığı bulunuyor. Ayrıca yirmi beş metre uzunluğundaki su tünel akvaryumunda timsah balığı, kırmızı kuyruk kedi balığı ve vatoz gibi ilginç su canlıları da sergileniyor. Yıldırım Belediye Başkanı Oktayyılmaz, öğrencilerin yoğun bir eğitim öğretim dönemini geride bırakmalarının ardından tatillerini daha verimli geçirebilmeleri için Cazibe Merkezi Tünel Akvaryumunu ziyaret etmelerini önerdi.